Güneşin doğduğu ülke Japonya'dan mistik masallar. Masallarda karşımıza çıkan mucizeler, fıkralar, efsaneler ve fabıllar eşi olmayan Japon kültürünün dünya görüşünü özetliyor. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir Perinin Masalları ile keyifli dinlemeler. Uzun zaman önce Japonya'nın eski başkenti Nara'da Prens Toyonari Fujiwara adında bilge bir adam yaşardı. Karısı asil, güzel ve iyi bir kadındı. Adı Prenses Murasaki Menekşe'ydi. Çok genç yaşta aileleri tarafından Japon adetlerine uygun bir şekilde evlendirildiler. O günden beri mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Fakat onları üzen bir şey vardı. Yıllar geçmesine rağmen çocukları olmuyordu. Bu yüzden çok mutsuzlardı. Çünkü ikisi de bir çocuk sahibi olmayı, onun büyümesini, yaşlandıklarında onlarla ilgilenmesini, soyadlarını sürdürüp onlar öldükten sonra adlarını anmasını çok istiyorlardı. Prens ve güzel karısı uzun süre düşünüp konuştuktan sonra ibadet yerlerine giderek hacı olmaya karar verirler. Çünkü yüzyıllardır sürdürülen bu güzel dini geleneğe göre rahmet annesi ölümlülerin dualarını kabul ederek onlara en çok istedikleri şeyi veriyordu. Şüphesiz duayla geçirilen bunca yılın ardından hac yolculukları kabul edilecek ve güzel bir çocukları olacaktı. Çünkü karı kocanın en çok ihtiyaç duyduğu şey bir evlat sahibi olmaktı. Hayatta istedikleri diğer her şeye sahiptiler. Ama onların gözünde bütün bunların hiçbir kıymeti yoktu. Çünkü gönüllerinin asıl arzusu gerçekleşmemişti. Prens Toyonari ve karısı tapınağa gidip uzun süre orada kaldılar. Her gün dua ediyorlardı. Onlara bir çocuk vermesi için yalvarıyorlardı.
Zaman zaman geçti, yıllar geçti. Nihayet duaları kabul oldu. Prenses Murasaki bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Artık çok mutluydu. Kocasıyla birlikte çocuklarına Hasehime yani Hase Prensesi adını verdiler. Zira Hase'deki tapınağın Hase'deki bir armağanıydı bu çocuk. Kızlarının üzerine titrediler. Ona çok iyi baktılar. Çocuk günden güne güçlendi, güzelleşti. Küçük kız 5 yaşındayken annesi ölümcül bir hastalığa tutuldu. Ne hekimler ne de ilaçlar çare olabildi. Son nefesini vermeden önce kızını yanına çağırıp saçlarını okşayıp dedi ki, "Hase, annen daha fazla yaşayamayacak. Ben ölüyorum. Ama sen büyüyüp iyi bir kız olacaksın. Dadını ve aileni üzme, tamam mı? Belki baban tekrar evlenir, başka bir annen olur. Böyle olursa benim için üzülüp yas tutma. Babanın ikinci karısını öz annen gibi gör. Ona ve babana itaat et. İyi bir evlat ol. Unutma, senden büyüklere saygılı, senden küçüklere ise şefkatli olmalısın. Büyüyüp örnek bir kadın olacağını ümit ederek ayrılıyorum bu dünyadan." Hase saygıyla annesini dinledi ve istediklerini yapacağına söz verdi. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur diye bir atasözü vardır. İşte Hase de annesinin dediği gibi iyi ve itaatkar bir prenses olacaktı. Gerçi şu an için annesinin kaybını anlayamayacak kadar küçüktü. İlk karısının ölümünün üzerinden çok geçmeden Prens Toyonari tekrar evlendi. Yeni karısı Prenses Terute soylu bir aileden geliyordu. Ne var ki ilk karısından çok farklıydı. İyi ve bilge Prenses Murasaki'nin aksine bu kadın zalim ve kötü kalpliydi. Üvey kızını hiç sevmiyordu. Öksüz kıza hep kötü davranıyordu. Kendi kendine diyordu ki, "Bu benim çocuğum değil, benim çocuğum değil bu." Fakat Hase bütün bu kötülüklere sabırla katlanıp üvey annesine hizmet etti. Ona hep itaat etti ve güzel annesinin öğrettiği gibi asla sorun çıkarmadı. Dolayısıyla üvey annesi Terute'nin oradan şikayet etmek için hiçbir nedeni yoktu.
Küçük prenses çok çalışkandı. En sevdiği dersler müzik ve şiirdi. Her gün saatlerce ders çalışırdı. Babası koto, Japon arpı yani. Bunu çalmayı ve edebiyat öğrenmesi için en iyi hocaları tutmuştu. 12 yaşına geldiğinde o kadar güzel koto çalabiliyordu ki, üvey annesiyle birlikte imparatora bir müzik dinletisi sunmak üzere saraya davet edildiler. Kiraz Çiçeği Festivali zamanıydı ve sarayda şenlikler düzenleniyordu. Festival havasına iyice kendini kaptıran imparator, prensesten koto çalmasını istedi. Üvey annesi Prenses Terute de flütle ona eşlik edecekti. İmparator yüksek bir çardakta oturuyordu. Önüne ince ince kesilmiş bambu dallarıyla mor püsküllerden bir perde asılmıştı. Böylece majesteleri her şeyi görebiliyor ama kendisini hiç kimse göremiyordu. Çünkü sıradan halk onun kutsal yüzüne bakamazdı. Prenses olduğu için. Hase genç yaşına rağmen yetenekli bir müzisyendi. Muhteşem hafızası ve yeteneğiyle öğretmenlerini kendine hayran bırakırdı. Bu önemli günde de güzel çaldı. Ama üvey annesi Prenses Terute tembel bir kadındı ve düzenli şekilde pratik yapamıyordu. Bu yüzden konserin yarısında çalmayı bırakıp saray hanımlarından birinin yerine devam etmesini istedi. Rezaletti bu. Üvey kızı mükemmel bir şekilde koto çalarken kendisi başarısız olduğu için kıskançlığa kapıldı. Bu da yetmezmiş gibi imparator sarayda sunduğu müzik ziyafeti nedeniyle küçük prensese birçok hediye gönderdi. Şimdi Prenses Terute'nin üvey kızından nefret etmek için bir nedeni daha vardı. Zira şans yüzüne güldü ve bir erkek çocuğu oldu. İçinden şöyle diyordu: Hase burada olmasaydı babasının bütün sevgisi oğlumun olurdu. Kendini kontrol etmeyi asla öğrenememiş olan bu kadının kötü düşüncesi sonunda üvey kızının canını alma arzusuna dönüştü. Bir gün gizlice zehir getirtti ve bunu bir miktar şarapla karıştırdı. Zehirli şarabı bir şişeye boşalttı. Benzer bir başka şişeye ise normal şarap döktü. Mayıs ayının 5'i, Çocuklar Bayramı'ydı. Hase küçük kardeşiyle oynuyordu. Her yere savaşçı ve kahraman şeklindeki oyuncakları yayımlamıştı.
Kardeşine bunlar hakkında harika hikayeler anlatıyordu. İki kardeş dadılarının gözetimi altında eğlenip gülüyordu. Bu sırada Prenses Terute iki şarap şişesi ve leziz bir pastayla çıkageldi. "İkiniz de çok uslu ve neşelisiniz," dedi. Kötü Prenses Terute gülerek, "Ben de size ödül olarak biraz şarap getirdim. Uslu çocuklarıma pasta da yaptım." Farklı şişelerden iki bardak şarap doldurdu. Üvey annesinin korkunç planı aklına bile gelmeyen Hase, bardaklardan birini alıp diğerini kardeşine verdi. Zalim kadın zehirli şişeyi dikkatle işaretlemişti. Fakat odaya gelirken heyecanlanmıştı. Hızlıca bardakları doldurup zehirli olan bardağı farkında olmadan kendi oğluna vermişti. Gergin bir şekilde küçük prensesi izliyordu. Ama genç kızın yüzünde hiçbir değişiklik olmamasına şaşırdı. Birden küçük oğlan bağırdı ve acıyla kendini yere attı. Annesi hemen yanına koşturdu. Bu sırada odaya getirdiği küçük şarap şişelerini de ortadan kaldırmıştı. Hizmetçiler hemen hekim çağırdı ama çocuğu kurtaramadılar. Bir saat içinde annesinin kollarında öldü. O zamanlar hekimler bugünkü gibi bilgili değildi. Şarabın çocuğa dokunduğunu, havaleye yol açtığını düşündüler. Böylece üvey kızını öldürmeye çalışan zalim kadın kendi çocuğunu kaybederek cezasını bulmuş oldu. Fakat kendini suçlayacağına Hase'den daha da çok nefret etmeye başladı. Nefreti kalbini kapladı. Hase'ye zarar vermek için sürekli fırsat kolluyordu. Hase 13 yaşına geldiğinde yetenekli bir şair olarak tanınıyordu. Şiir, eski Japonya kadınlarının geliştirdiği ve büyük hürmet gösterilen bir sanattı. Nara'da yağmur mevsimiydi. Sel taşkınları her gün bölgede büyük hasarlara yol açıyordu. İmparatorluk Sarayı çevresinde geçen Tatsuta Nehri taşmak üzereydi ve dar nehir yatağı boyunca hızla akan suların gürültüsü imparatoru gece gündüz rahatsız ediyordu. Öyle ki sonunda sinirleri bozuldu. Bütün Budist tapınaklarına bir ferman yollandı. Nehrin gürültüsüne son vermesi için Tanrı'ya dua etmeleri istendi. Fakat çabaları boşunaydı.
Saray çevresinde Prens Toyonari, Fujiwara'nın kızı Prenses Hase'nin genç yaşına rağmen zamanın en hünerli şairi olduğu ve hocalarının da bunu onayladığı konuşulmaktaydı. Uzun zaman önce güzel ve yetenekli bir kadın şair, manzum bir duayla Tanrı'ya yakarmış ve duası kabul olmuş, kuraklığın yakıp kavurduğu ülkesine yağmur yağmıştı. Kadın şair Onono Komachi'nin yaşam öyküsünü yazanlar böyle diyordu. Prenses Hase'de yazdığı bir şiirle Tanrı'ya yakarırsa nehrin gürültüsünü durdurup imparatoru hastalığından kurtaramaz mıydı? Sarayda konuşulanlar nihayet imparatorun kulaklarına da ulaştı ve bu amaçla Prenses Toyonari'yi çağırttı. Babası onu çağırıp kendisinden istenileni anlattığında Hase hem çok korkmuş hem de çok şaşırmıştı. Hakikaten genç omuzlarına çok ağır bir yük yükleniyordu. Şiir marifetiyle imparatorun hayatını kurtarması isteniyordu. Nihayet beklenen gün gelip çattı ve Hase şiirini tamamladı. Altın tozlarıyla süslenmiş bir kağıda yazdı şiirini. Babası, hizmetçileri ve bazı saray yetkilileriyle birlikte kabarıp taşan nehrin kenarına gittiler. Kız kalbini Tanrı'ya açtı ve iki eliyle tuttuğu kağıdı göğe kaldırıp yazdığı şiiri yüksek sesle okudu. Çevresindekiler olanlara çok şaşırdı. Suların uğultusu dinmişti. Hase'nin duası kabul olmuş, nehir susmuştu. Bundan sonra imparator sağlığını hızla geri kazandı. Majesteleri öyle memnun oldu ki Hase'yi saraya çağırtıp Chinjo rütbesiyle ödüllendirdi. Prenses herkes tarafından saygı gördü. Hase'nin başarısına sevinemeyen tek bir kişi vardı, üvey annesi. Hase'yi zehirlemek isterken kendi çocuğunu öldüren ve bu yüzden genç kıza olan kinini hiç unutamayan Terute, üvey kızının güç, şeref ve imparatorun lütfuyla tüm sarayın hayranlığına kavuştuğunu görünce çileden çıktı. Kalbini kıskançlık alevi sarmıştı. Kocasına Hase hakkında yalanlar anlatıp duruyordu. Ama nafileydi. Kocası anlattıklarının hiçbirini dinlemiyor, yanıldığını söylüyordu.
Nihayet üvey anne, kocasının yokluğundan yararlanıp eski hizmetçilerinden birine masum kızcağızı Hilbari dağlarına götürüp onu orada öldürmesini emretti. Burası ülkenin en tenha topraklarıydı. Üvey annesi küçük kız hakkında korkunç bir hikaye uydurdu. Ailemizin şerefini kurtarmanın tek yolu onu öldürmek idi, dedi. Hizmetçisi Kato da hanımına itaat etmek zorundaydı. Neyse ki akıllı davranıp kızın babası yokken Terute'ye itaat ediyor. Daha doğrusu itaat ediyor gibi yaptı ama aslında bu plana iştirak etmeyecekti. Hase'yi bir tahterevana yerleştirip bölgede bulabildiği en ıssız yere götürdü. Zavallı çocuk, merhametsiz üvey annesine itiraz etmenin faydasız olduğunu biliyordu. Bu yüzden sesini çıkarmadan gitti. Fakat yaşlı hizmetçi, genç prensesin masum olduğunu biliyor, üvey annesinin anlattıklarına inanmıyordu. Bu yüzden kızcağızın hayatını kurtarmaya karar verdi. Ama zalim hanımına eli boş dönmeyeceğini, kızı öldürdüğünü kanıtlaması gerektiğini biliyordu. Bu yüzden bu ıssız yerde kalmaya karar verdi. Birkaç köylünün yardımıyla küçük bir ev yaptı. Karısına gizlice haber yollayıp yanına gelmesini istedi. Bu iyi kalpli karı koca, bahtsız prensesi korumak için ellerinden geleni yaptılar. Hase, bütün bu zaman boyunca babasına olan güvenini yitirmedi. Eve gelip de onu bulamayınca hemen kızını aramaya başlayacağını biliyordu. Birkaç hafta sonra Prens Toyonari eve geldi. Karısı ona Hase'nin çok kötü bir şey yaptığını ve cezalandırılmaktan korktuğu için evden kaçtığını söyledi. Toyonari bunu duyunca çok endişelendi, perişan oldu. Evdeki herkes aynı hikayeyi anlatmıştı. Hase birden ortadan kaybolmuştu. Neden ve nereye gittiğini hiç kimse bilmiyordu. Prens, ailesi hakkında yayılabilecek söylentilerden korktuğu için olay çıkarmadı ama aklına gelen her yeri arattı. Fakat hiçbir sonuç alamadı.
Bir gün bu korkunç endişeyi unutmaya çalışırken bütün adamlarını çağırdı ve dağlarda ava çıkmak üzere hazırlık yapmalarını istedi. Hemen hazırlanıp atlarına atladılar. Kapıda efendilerini beklediler. Toyonari atını hızla sürdü ve ardından gelen kalabalık mahiyetiyle Hibari dağlarına vardı. Adamlarıyla arasındaki mesafe arttı ve sonunda tablolardaki gibi güzel ve dar bir vadide buldu kendini. Etrafındaki güzel manzarayı seyrederken çok yakınlardaki tepelerin birinde ufak bir ev gördü. Sonra bir şeyler okuyan berrak ve güzel bir ses işitti. Böyle tenha bir yerde kitap okuyan kişi kim olabilir diye merak etti. Atını seyisine emanet edip tepedeki eve doğru yürüdü. Yaklaştıkça şaşkınlığı arttı. Çünkü kitap okuyanın güzel bir kız olduğunu gördü. Evin kapısı ardına kadar açıktı ve kız manzarayı görecek şekilde oturmuştu. Dikkatle dinleyince kızın kitapları büyük bir heyecanla okuduğunu duydu. Merakı daha da arttı. Küçük kapıdan bahçeye girdi ve başını kaldırınca kaybettiği kızı Hase'yi gördü. Kız işine öyle dalmıştı ki babası koşana dek onu ne gördü ne de duydu. Babası yanına varmıştı. "Hase!" diye bağırdı babası. "Sensin güzel kızım." Şaşkınlıktan ona seslenen kişinin babası olduğunu bile anlayamadı. Sanki dili tutulmuş gibi donup kaldı. "Baba, baba sensin gerçekten babacığım," diyebildi ancak. Babasına koşup kolundan tuttu, sarıldı, gözyaşlarına boğuldu. Babası, "Hase, Hasem," diyerek koyu saçlarını okşadı. Başına gelen her şeyi anlatmasını istedi. Ama kız ağlamaya devam etti. Toyonari kızını bulduğuna inanamıyordu. Sonra sadık hizmetçi Kotoda çıka geldi. Efendisi önünde saygıyla eğilip ona biten her şeyi anlattı. İçindekileri döktü. Kızının nasıl olup da bu tenha yere geldiğini, neden iki yaşlı hizmetçisiyle bu evde yaşadığını açıkladı.
Prensin şaşkınlığının ve öfkesinin sınırı yoktu. Hemen avı bırakıp kızıyla birlikte eve doğru yola çıktı. Adamlarından biri dört nala koşturarak ve ahalisine müjdeli haberi yetiştirdi. Bunu duyan üvey anne, kocasından korkup evden kaçtı ve babasının evine gitti. Kötü üvey anneden bir daha hiç haber alınamadı. Yaşlı hizmetçi Kotoda, efendisi tarafından en yüksek rütbeyle ödüllendirildi. Ömrünün sonuna kadar küçük prensese bağlı bir şekilde mutlu yaşadı. Prenses, hayatını bu sadık hizmetçiye borçlu olduğunu hiç unutmadı. Hase, artık üvey annesinin kötülükleri olmadan babasıyla birlikte mutlu ve huzurlu bir hayat sürdü. Prens Toyonari, erkek çocuğu olmadığı için saray soylularından birinin oğlunu varisi ilan etti ve birkaç yıl sonra da kızı Hase ile evlendirdi. Hase bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Böylece Toyonari hala sağlıklıyken önce torun sahibi olmanın mutluluğunu yaşadı. Hase uzun ve hayırlı bir ömür sürdü. Hase onu Prens Toyonari'nin kadım evini yönetmiş en bilge, en mütedeyyin ve en güzel hanım olarak andı. Kyoto'daki ibadet yerlerinin birinde günümüze kadar korunmuş bir örgü işi vardır. Bu üzerine nilüfer köklerinden ipek iplerle Buda figürü işlenmiş çok güzel bir kilim parçasıdır. Bu kilimi iyi kalpli Prenses Hase'nin işlendiği söylenmektedir. Onlar ermiş muradına, biz varalım kerevetine.